Allah rahmet eylesin. Ölen masum polisimizin üzerinden Türk halkına, Türkiye'ye bir bilgi vermek istiyorum. Aslında bu bilgileri genetikçi arkadaşlarımızın sık sık sosyal medyada paylaşması gerekiyor. Televizyonlarda saçma sapan konuları konuşuyorsunuz. Bunların konuşulması gerekiyor. Bu konuda uzmanların görüşünün alınması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, X Y Y denilen bir sendrom var. X Y Y nedir? X Y Y uzun boylu erkek şeklinde fenotip, yani görüntüsündedir. Bu kişilerde babanın spermlerinde bir tane Y kadını döllemesi gerekirken mayoz bölünmede bir hata olur. İki tane Y kadının kromozomunu döller. Böylece çocuk X Y değil X Y Y olarak doğar. Bunu süper erkek diyoruz. Fakat bu süper erkekler uçmuyor. Süpermen gibi kaçmıyor. Batman gibi havalara zıplayıp araba kullanmıyor. Bunlar şiddet eğilimli oluyorlar. Çocukluklarından itibaren kendileri biraz daha yaşıtlarından uzun boylu oldukları için şiddete doğru evriliyorlar. Amerika'da yapılan araştırmalarda hapishanelerde, Amerikan hapishanelerde yüzde dördü X Y Y, yani saldırgan, öldüren, silah taşıyan, kendini üst düzeyde bir erkek olarak gören kişiler bunlar. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Halk bunları bilmiyor. Sanıyor ki bu çocuklar, işte bu polisimizi şehit eden çocuk sadece çevre etkin, etkisiyle bu şekilde yetişiyor. Hayır, kromozomlarında da problem var. O yüzden ben İçişleri Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na her zaman bu uyarıları yapıyorum. Yıllardır. Ne dedik? Şiddet yapan, silah taşıyan, bunu birkaç kez mükerrer bir şekilde yapan kişilerin genetik testini lütfen yapın. Bunlar X Y Y ise bunları ayırmanız lazım. Çünkü siz bunları dışarı saldığınız zaman bunlar bu hareketlerine, bu saldırganlıklarına, bu şiddete devam edecekler. Çünkü onları evet eğitebilirsiniz ama topluma salarak eğitemezsiniz. Çünkü onların kromozomlarında bozukluk var. Bunu ilk defa duydunuz değil mi Sayın Türkiye? İlk defa duydunuz. Ama ben bunu otuz otuz beş sene evvel tıp fakültesini okurken de öğrendim. Yani o yıllardan beri bilinen bir şey bunlar. Ama televizyonda o kadar saçma sapan şeyleri tartışıyorsunuz ki şu toplumu düzeltecek, toplumun hareketlerini iyi bir yere getirecek konuları konuşmuyorsunuz. Ve gerçek bilim adamlarını konuşturmuyorsunuz. Para verdiğiniz, parayla televizyona çıkarttığınız ve sadece sizin istediklerinizi söyleyen kişileri konuşturuyorsunuz. Şimdi ikinci sözüm Akit yazarları ve onun gibi insanlara. Şimdi biliyorsunuz meclisimiz açılacağı zaman bir anayasa değişikliği olacak. Önce şunu hatırlatayım. Mevcut A K P hükümeti iki kez anayasayı değiştirdi. İki kez anayasayı değiştirdiyse o zamanlar niye bunları değiştirmediler? Bunun on iki Eylül anayasası olduğunu iddia ederek on iki Eylül'ün üzerine atmaya çalışıyorlar. Siz iki defa anayasayı değiştirdiniz. Niye değiştirmediniz o zaman? Çünkü çıkarınıza gelmedi. Şimdi tekrar Cumhurbaşkanı seçilmek için Parlamentoyu değiştirme önerileri de yanında tekrar bir anayasa yapılmaya çalışılıyor. Yapın. Bizim için bir sakıncası yok. İlk dört maddeye dokunmadıktan sonra yapın. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir bakın basına. Bütün troller, bütün sahtekarlar, bütün paralı uşaklar anayasanın değiştirilmesi için konuşmaya başladı, yazmaya başladı. Ve şu polis katili kişinin üzerinden Kemalistlerin yüzünden demeye başladılar. Arkadaşlar, Kemalist demek İngiliz sözüdür. İngilizler derdi onu. Sen Kemalist diyorsan o zaman sen İngiliz uşağısın. Bu bir. İki. Kemalizm nasıl olmuş da bu çocuğu katil haline getirmiş? yirmi iki yıldır Kemalizm mi iktidarda? yirmi iki yıldır iktidarda olan başka bir parti iki defa daha da anayasayı değiştirmiş. İdamı suç olmaktan çıkartmış. Bu kişiler eskiden hapishaneye girerken şu an yirmi altı tane suç işleyip hapishaneye girmemiş. Ne alakası var bunun bin dokuz yüz yirmi dört anayasasıyla şu andaki olayın? Nasıl saptırıyorlar size, nasıl algı yapıyorlar görüyor musunuz? Algılar devam edecek arkadaşlar. Canınız sıkılacak. Belki ana muhalefet partisi oturup anayasayı değiştirecek. Bunlar olabilir. Belki de şu olacak. Cumhurbaşkanı diyecek ki beni bir daha seçin. Parlamentoya dönelim. Seni de başbakan yapalım Özgür Özel. Bunların hepsine hazır olun. Konu bu değil. Bilim adamlarından destek alarak bu toplumu düzeltmeniz gerekiyor. Anlaştık mı? X Y Y sendromundan bahsediyorum. Daha bundan sonra akraba evlilikleri var, gıda sağlığındaki sektördeki yolsuzluklar var. Daha çok konumuz var. Başladık yavaş yavaş.